Merhaba arkadaşlar. Öncelikle selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Son zamanlarda maç vermeyi de biraz aksattık. Giden kötü sonuçlar. Yani olacak maçlar bile bazen olmadı çünkü gördük yani üst seçenekleriyle biz devamlı sizler için buradayız. Bu yüzden biraz ara verdiydik. Ve cuma maçları için sizler için beş tane maç hazırladık. İlk olarak sizin için Balıkesirspor Adanaspor karşılaşmasına bakacağım. Balıkesirspor geçen hafta Ankaraspor deplasmanında iki bir ile geçti. Ankaraspor biliyorsunuz yani iyi bir kadroya sahip değil. Yenmiş olabilirler. Adanaspor da geçen hafta kendi sahasında götürdüğü maçı kalecinin sakatlanmasından sonra Adanaspor'un maçı bir sıfır öndeyken maçı vermesi oldu. Maç üç bir Tuzlaspor'un galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Biz, ben sizler için bu karşılaşmayı üst olarak alıyorum. Ve bu maçın da iki çıkacağını düşünüyorum. Adanaspor'un kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşmayı da. Ama siz yine de üst oynayın diyorum. Bu maç direkt üst bence. Karşılıklı gol bile olacaktır kesinlikle. Üstün oranı bir altmış. Güzel oran arkadaşlar. Korkmayın oran yüksek diye. O kadar da yüksek değil yani. Normal bir oran bir altmış. Denenir, oynayın derim bence. Son maçı iki bir, üç bir, iki bir, üç birlik maçları var Balıkesir'in. Adanaspor'a bakalım. Adanaspor'un zaten son üç maçı da hep üst çıktı. Gol atamayan takım birden gol yiyip ve gol atmaya başladı. Adanaspor'un gerçekten de güzel kadrosu var arkadaşlar. Adanaspor maçı üst çıkacaktır kesinlikle. Bu maçı üst olarak alın diyorum sizler için. İkinci maç olarak da Köln-Lübeck karşılaşması. Bu maç da üsttür arkadaşlar. Üst olarak inanıyorum. Üst çıkacaktır kesin. Geçen hafta Hansa Rostock'tan beş tane yemiş. Ondan önceki maç üç iki kazanmışlar. Bir sonraki karşılaşması.
Luberg geçen sefer Türk gücünden dört tane yemişti. Çok iyi biliyorum. Luberg bundan sonra Galatasaray üç iki yenilmiş. Biz bu karşılaşmayı da üst çıkacağına inanıyoruz. Üst oranı normal oran bir seksen iki doksan, her zaman karşılıklı gol çıkan bir oran. Üstte de bir kırk oran çıkmış. Yani güzel bir oran. Oynayın derim. Puan, puan durumuna bakmadık. Bakalım puan durumuna. Köln on bir altmış on bir gol yemiş. Maç başına üç gol düşüyor. Luberg bu sene hiç iyi oynamıyor. Gidici gibi gözüküyor. Tamam, tabii ki ne olacağını belli olmaz ama sekiz altmış on beş gol yemiş. Gene de her maç başına bir gol düşüyor yani. Üst çıkacaktır bu maç. Lierse Lommel United. Belçika ikinci Ligi. Yani birinci Lig B grubu dokuzuncu hafta karşılaşması. Lierse Lommel çok gol atan bir takım. Gol yiyen bir takım. <coughs> İddia oranı iki otuz beş, iki beş. <coughs> Ben bunun için size üst diyorum. bir elli oran çıkmış üstte. Üst çıkacağına inanıyorum bence. Banko üst. Puan durumunda on üç altmış on yedi gol yemiş Lommel. Lierse on bir altmış on beş gol yemiş. Ben banko üst diyorum bu karşılaşmaya. Boş geçmeyin derim. Tuhun Aarau zaten en çok üst çıkan liglerden birisidir bu maç. Bu, bu lig. Canlı puan durumunda Aarau on bir altmış on iki gol yemiş. Tuhun geçen hafta deplasmanda yenerekten birazcık nefes aldı. sekiz altmış on yemiş. Tuhun yükselişe geçecektir. Bence böyle kalmayacaktır bu. Ben bu maçı bir çıkacağını da düşünüyorum. Üst de çıkacak. Üst kesin yani, inanıyorum. Orana bakıyorum. bir otuz çıkmış oran. Son karşılaşmalarında Kriens bir, Tuhun iki olarak bitmiş son karşılaşması. Aarau üç bir ile geçmiş Neuchâtel Xamax'ı. Zaten çoğu maçların hepsi de üst bitmiş bunun. bir otuz oran çıkmış. Güzel bir oran arkadaşlar. Yani yüksek yüksek de değil, çok küçük düşük de değil. bir otuz. İyidir yani diyorum. Boş geçmeyin derim. Genk Eupen karşılaşması. Genk kötü gidişata son günlerde biraz Cevap verdi ve bayağı bir yükselişe geçti. Son beş maçtan beri hiç yenilmemiş zaten. Oranına bakıyoruz bir elli beş. Yani Gent, Genk bunu kesinlikle yenecektir. İsteyen bir ve üst alabilir bu karşılaşmayı. bir çıkacağına da inanıyorum. Üstüne bakıyoruz. bir kırk beş. Çok güzel bir oran. bir ve üst alsanız tahminimle iki nokta oran çıkar. Üst çıkacaktır bu karşılaşma. on altı altmış, on beş yirmi, otuz bir gol yapıyor. Maç başına üç gol düşüyor. Eupen yirmi bir gol yap, yirmi iki gol yapıyor. Eupen bile iki mağlubiyet almış. İşte ikişer mağlubiyet. Maçlar tabii ki ben karşılıklı gol çıkacağına da inanıyorum. Yenecektir diye düşünüyorum ben. Ve üste çıkacağını düşünüyorum. Bu beş maçı oynayın arkadaşlar. İsterseniz birini eleyin. Siz bilirsiniz ama beş maçı da geleceğine inanıyorum. Ha, benden başka karşılaşma isterseniz, direkt oynamak isterseniz, ben oynarım diyen varsa Adanaspor'a iki oynasın arkadaşlar. Trabzonspor'a bir oynasın. Ve bir de burada Coventry Reading var. iki oynayın bunu. Reading çok iyi top oynuyor. yedide bir yapmış baktım. Adanaspor'un bakmayın siz kendi sahasında üç bir yenildiğine. İnşallah kaleci düzelmişse Adanaspor bu karşılaşmayı ben yeneceğini düşünüyorum. Adanaspor'da çok iyi kadro var arkadaşlar. Trabzonspor'da zaten bu gidişata dur diyecektir bence. Reading'i de boş geçmeyin derim. Yani üç yüz, üç yüz size en azından dokuz on oran çıkarır. Yani on lira sana yüz lira arkadaşlar. Öğrenciler için diyorum bunu. Bence bu üç, üç karşılaşmanın da geleceğini düşünüyorum. Oynayın derim inşallah. Kazanırsınız inşallah. Ama bu kupon banko oynayın derim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. İnşallah kazanırsınız.